Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz kolyeyi size yapımını göstermek istiyorum. Bu kolye bana tamir için geldi. Tamir sonucunda bunu oluşturduk. Daha sonra da kendim için aynı kolyelerden yapmayı kararlaştırdım. Yapımı kolay. O yüzden sizle paylaşmak istiyorum. Burada fimo boncuklar kullanıyoruz. Ben bunu paraşüt tipine yapıyorum. Şimdi yapımına geçeceğim. Öncelikle ipime bir bit takıyorum. Sonra tekrar içinden geçirip sıkıştırıyorum. Bir kapama alıp burayı kapattıktan sonra dizmeye başlıyorum. Bu kolyede şu iki rengi kullanacağım. Yeşil ve pembeli rengi. Önce ipime yirmi beş otuz tane kadar açık renkten boncuk alıyorum.
Bu kadar yeterli. Şimdi ara boncuğumdan bir tane kullanıyorum. Şimdi de koyu olan renkten aynı miktarda füme boncuklardan alacağız. Tekrar bir ara boncuk. Açık renk boncuktan yine aynı miktarda ipimi alıyorum. Şimdi bir ara boncuk daha. Burada dekor olsun diye bir pembe, bir yeşil boncuk kullanarak bu dizilimi tamamlayacağım. Daha önce on dört tane koyu renkten kullanmıştım. Burada da on dört tane koyu renk kullanarak ortaya gelmiş olacağım. on dört boncuğu tamamladım. Şimdi ortaya önce bir tane yuvarlak, sonra aparat takmak için şu boncuk, şu malzemeyi kullanıyorum. Daha sonra da bir boncuk takarak ortaya geçmiş oluyorum. Şimdi başlangıçta ne yaptıysak Bu dizilimin aynını bu tarafa da yapacağım. Ama önce şu aparatı buraya alayım. Sonra da seri bir şekilde kalan kısmı tamamlayalım. Böylece kolyemiz tamamlandı. Buraya da bir kapatma takarak bitiriyorum.
Kolyemizi tamamladık. Papağan ve halkamızı taktık. Böylece bitirmiş olduk. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.